Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ne yazık ki kardeşim yok. Ama evi burada. Sıkıntı yok. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi burada şeylerim vardı. Bir önceki videoda göstermeyi unutmuşum sanırım. Sandıktaki eşyaları en son taşıyacağız. Evimi yapmaya başlıyorum şimdi. Buraya kapımı koyayım. Tamamdır. Burası zaten yatak odası. Şuraya yatağı yapıştır. Zaten tek yataklık yer var. Şurada bir tane crafting yapmak istiyorum ayrıca. Tamam. Bu üst kata başka şuraya fırın koyabiliriz. Ben fırınları kırmıştım. Üç tane fırınımızı da şuralara koyalım mı? Koyalım ya, şu olmaz. Cam engelliyor da. Şunu kıralım ya, bir şey olmaz. Başka neyimiz var? Sandıkları aşağı kata koyarız. Burada da bir tane crafting var. Al şunu. Kır sandığı. Kır sandığı da hepsi gelmedi. Tamamdır. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin. Sandıklar. Şuraya yapıştır. Pat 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 pat. Şu camlar dursun. Bir tane daha kapı varmış. Demirlerden eşyalarımızı artık yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Siz durun. Şuralara doldur. Şunlar düşmüş. Koy şunları. Bunu da bunu da şuraya koyalım. Tamam. Yemeğimizi de yiyelim. Arkadaşlar bu arada gizli bir yer yapacağım şuraya. Hamza'ya söylemeyin. Şimdilik şu kadarcık yapacağım da. Tekrar geri ver bana. Burayı yapacağız ama. Şimdi demirlerimiz nerede bizim? Çubuk da alalım, demir de alalım. Şunları da pişirmeye koyalım yukarıya.
Bunlar şuraya da koy. Ve buraya da tamamdır. Full set yapacağım ilk önce. Chest plate, pantolon. Tamam. Giyiliyor zaten direkt. Hemen bir tane botumuzu da yapalım. Veya gelişiyoruz. Kask yapmasam mı ki? Kask sonra yaparım ya. Şimdilik yapmayı düşünmüyorum. Onlar bir şey dursun. Ben de tarlama gideyim bakayım. Tarlamı biraz daha büyütmek istiyorum. Küçücük tarla yaptım. Yakında arkadaşlar büyüğünü yapacağım ya. Şimdilik bununla şey yapalım diye şuraları sıfırla şuradan. Şuralara yap. Pat. Ek şuralara. Bana. Güzel. Bundan da bir tane çıkarsa fazladan iki tane çıktı. Çok güzel. Tamam. Ya bundan hiç çıkmadı. Şundan çık be, ne olur. Bundan çık. Çıktı be işte bu. Beş tane buğday. Sakin olun lütfen. Bir tane koyun. Bir tane de inek. Tamam. Bunların yerini büyütsem mi ya? Bunlar birazcık ya da boşver dursun şimdilik. Başka ne yapacağız? Demirlerimiz pişmiştir. Bir yukarı çıkalım bakalım. Pişmiş. Bak da. Vay, yanlışlıkla çapa yaptım. İki demir boşuna gitti ya. Kazma yapamadım şimdi. Şunu yapmayaydım keşke. Boşuna yaptım ya. Ağlamak istiyorum şu anda. Baltamla kazmamız yok. Var taştan yapayım da taşım da yok. Taşım nasıl yok ya benim?
Şurada bir tane vardı. Evet, bunu kullanayım. Of, moralim çok bozuk. Hamza'nın evine bakalım bir. Ne yapmış? Kapısı nerede ya benim? Evin kapısını yapmamış herhalde daha. Evin kapısı yok, cam var evde. Yani burasıydı kapısı, kapattıydı. Tamam, geri koyarız. O yatağı var. Bir tane kırayım. Ben geri koyayım, tamam. Checkpoint'e de gitti. Ne yapar artık bilmiyorum. Burayı da tamamlayamamış gariban. Bir gidip uyuyalım. Tamamdır. Uyuyalım hemen. Şuraya gidelim. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoda eşyalarımızı koyduk evin içine. Hayvanlarımızı besledik. Demirden setlerimizi, kılıçlarımızı yaptık. Hamza da artık evini yapar. Bir sonraki videoda işi bitti. Çünkü burası neresi? Savaş Craft. Arkadaşlar ama kanalıma abone olup like atın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.